Hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında P U B G Mobile Lite videosu çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben gamerss Türk altmış bir altmış bir. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Duyduğunuz gibi adam sesleri yavaş yavaş yaklaşıyor. Lootumuzu yaptık. İş geldi adam öldürmeye arkadaşlar. Tamam, bu tamam. Bunun sıktığı biri daha vardı aynen. Şimdi sıra sende. Nerede bu arkadaş? Bunu da aldık. Arkadaş olabilir, dikkat.
Bugün U M P ile neler yapıyoruz? Canımızı fullleyelim. yirmi dokuz kişi arkadaşlar. Bizi de sayarsak karşımızda var. Şu anlık üç leşimiz var. Ses nereden gelirse oraya gideceğim. Kar doksan sekiz buldum. Bir de bir dürbün bulabilirsek iyidir. Evet arkadaşlar, adam ses yok. Adam arıyoruz ama hiçbir yerde adam yok. Arabayı alıp alanın içine doğru kat edeceğim. Orada adam olabilir. Böyle vurup biraz leşimizi yükseltmek istiyorum. altı x buldum. Uzaktan yardım olur. Lazım. M dört altıyı alsam mı almasam mı ya da almıyorum. U M P ile oynayacağım. Şurada araba var, onu alıp alanın ortalarına doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Şu anlık oyun iyi. üç adam çıktı karşımıza. Üçünü de aldık. Şu anlık adam yok. Alanın içine doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Buradaki dağın üstüne çıkacağım. Evet arkadaşlar, karşımızda on üç kişi daha var. Ama şu anlık adam hala daha gelmedi.
Çok kötü vallahi. Kitimiz de yok. Bandajımız, enerjimiz. Hiçbir şeyimiz yok. Evet, kitimiz bir tane varmış sadece. Bir tane daha bulsak daha iyi oldu arkadaşlar. Bir kit bize işe yaramaz gibi geliyor. Bu kadar büyük alana on üç kişi bence az. Bu el çok hızlı geçti. Bir de P U B G Mobile Lite biliyorsun altmış kişi. Hemen bir yere indiniz mi iki üç adam öldürdüğünüz zaman zaten hemen düşüyor adam şeyi. Mobil gibi olsa şimdiye elli kırk tane adam daha vardı karşımızda. Belki de daha fazla. Evet arkadaşlar, önümüze drop düşüyor. Gidip onu alacağım ama red zone'a girmeyelim, yoksa red zone'un aram kötü zaten. Biri kar deniyor. Baydım onu arkadaşlar. Biri kar deniyor.